Büyük anne onu azarla. Bugün Pari'yi çok fena itti. Tüm gün çok kaba davrandı.
Mishti. Sorun nedir tatlım? Ha? Sen iyi bir kız değil misin?
İshan, iyi ki buradasın. Mishti çok kaba davrandı bugün. Çizgiye geçti resmen. Haddini aştı. Parkta Pari'yi sert bir şekilde itti. İyi ki kıza bir şey olmadı. Mishti! Mishti özür dile, gel buraya.
Gelin sizi eve bırakayım.
Hadi Pari'ye hoşça kaldı. Amcaya da teşekkür et, tamam mı?
Görüşürüz Mauli. Görüşürüz Mishti.
Asla böyle davranmaz. Neyi var bilmiyorum.
Ben konuşurum. <clears throat> Mishti, sorun nedir? Söylesene. Gülümsemene ne oldu? Tamam. Hadi eğlenelim. Arabayla bir yerlere gidelim. Şöyle yapalım. Televizyonda en sevdiğin çizgi filmi izleyelim. Hı? Beraber. Yanında patlamış mısır da yeriz. Hayır mı? Peki, çok kızgın. Mişti'nin gülüşünü arayalım. Nereye gitmiş Mişti'nin gülümseyişi?
Oo, Mishti? Kim çaldı senin gülüşünü bakayım ha? Söyle bize. Onu bulalım hemen ve ceza verelim. Sonra da gülümsemeni geri getiririz değil mi? Hadi söyle.
Mishti, benimle gel. Senin için çikolatam var bak.
Anladım. Mishti hepinize kızgın. Çünkü dondurma yemesine izin vermediniz. Şimdi onu kimse durduramaz. Tamam mı?
Hayır, ona karşı çıkmayacağız.
Ona engellemeyeceğiz. Söz veriyorum.
Mishti, kimse seni durdurmayacak. Hı? Söyle bana, kaç tane dondurma istiyorsun? Mishti, hadi gül artık. Gülümse bakalım. Tamam, söyle. Seni ne güldürecek söyle bana. Söyle hadi, seni ne güldürür?
Söyle, ne istiyorsun?
Öpücük.
Öpücük mü? Sadece öpücük mü? Tamam o zaman ama bir tane değil, bir sürü.
Bana değil, anneme. Herkesin önünde.
Mishti, bu ne kadar saçma bir istek. Saçma sapan konuşma. Ne kadar inatçı olmuşsun. Bu durum hoşuma gitmiyor. Yeter, tamam mı? Odana gidiyorsun. Nasıl bir konuşma bu? Ne yapıyorsun?
Evet, Mişti'nin isteğini gerçekleştiriyorum.
Deli misin sen? Çatıdan atla dese atlayacaksın yani.
Ama benden çatıdan atlamamı istemedi. Bunda kimse bir zarar görecek mi? Hayır. Sadece bir öpücük. Mishti, hadi bakalım gülümse.
Annem de seni öpene kadar olmaz.
Yeter Mishti, sınırı aştın artık. Odana git çabuk. Kimseyi öpmüyorum ben. Git. Odana git hadi.
Neden öpemiyormuşsun? Başka anne babalar birbirini öpüyor. Sen neden öpemiyorsun?
Mishti. Çünkü annenle baban henüz evlenmedi kızımın.
Yani evlenmek üzereler zaten. Neden annem babamı öpemiyor anlamıyorum.
Mishti tatlım, bunları almak için daha çok küçüksün sen.
Ben her şeyi anladım. Annem babamı öpmek istemiyor. Çünkü annem babamı sevmiyor.
Yeter Mishti. Odana git artık hadi.
Bırak beni. Neden babamı öpmüyorsun?
Tatlım. Mishti, ne yapıyorsun sen?
Ben gidiyorum. Aslında annem babamı sevmiyor. O Pari'nin babasını seviyor.
Çünkü o da benim babam.
Mishti, sen neler söylüyorsun?
Pari'nin babasına nişanda söylediğin her şeyden haberim var benim. Bana yalan söylediniz. Ondan nefret ediyorum. Pari'den nefret ediyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Aslında annem babamı sevmiyor. O Pari'nin babasını seviyor. Çünkü o da benim babam. Pari'nin babasına nişanda söylediğin her şeyden haberim var benim. Hepiniz bana yalan söylediniz. Ondan nefret ediyorum. Pari'den nefret ediyorum. Hepinizden nefret ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.